Ha, şimdi sayıyor hadi.
Abi şuna bak ya. Yakın zamanda bu kadar büyük balık tutmadım yani. Bu dere nasıl bir dereymiş ya. Ama var ya dondum soğuktan ha. Elim belim her yerim titriyor soğuktan. Ayaklarım hep soğuk. Oraya 4-5 tane daha tutmuştum.
Ha,
Onları hiç artık gözümde değil yani.
Suya kaçırsa sen mi?
Yok yok daha kaçırır mıyım bunu? Neye kaçır?
<laughs>
Ben giderim suda bunlar. Suya kaçırtacağım bunu. Sen tam adamına dedin onu. Ama var ya yani bu sene daha tutulmasa öleceğiz ya. Dişleri hep dökülmüş. Ula bu erkek. Ya bak. Levge geldi Seyit abi. Ulan ne balık tuttum be. <laughs> Bunu kıyı da yiyemem ha, biliyor musun? <laughs> Vay anasını be. Ama balıkçılığı zirvede bırakıyorum. Bu tamam, bundan daha büyüğünü bulamam ben. Ha buna bir baksana ya. Seyit abi ayaklarım hep soğuk. Dondum soğuktan ya.
Su buz da kar yağıyor.
Kapat kapat kar suyu kapat, videoda lazım değil.